Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde kupa kasmaca serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, lafı fazla uzatmadan hızlıca videoya geçelim.
<laughs> Aynen.
Bu benim korktuğum hero geldi yine. İsmini bilmiyorum.
Time for trouble.
Bu sefer bul var elimde. Korkacak bir şey yok.
Ben senin arkana geçtim o zaman.
Selfie time.
Bak şimdi o senin korktuğun hero'ya bir vuracağım kanka, yatacak aşağı.
Valla benim korktuğum hero...
Ve bu ikinci.
Korktuğum hero harbiden korkuttu beni. Uf, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Şu Shelly, Shelly. Shelly, Shelly cana bak.
Vur şuna.
Oy öldü.
Check out my
Ak. Oy, tren tren vurun tren. Çok güzel. Tren mükemmelsin.
Hayır, tren geliyor.
Tren gelir, hoş gelir. Ultileyin lan, ultileyin.
I'm too good.
Abi tren geldi, hoş geldi. Bu adam gerçekten ölmüyor. 6 kupamız var, çok güzel. Sen öldün mü?
Niye ölmeyeyim oğlum? O adam hala sizin yanınızda mı?
Çok güzel.
Okey.
Benim canım az. Ben biraz bir fearless.
Number one.
Bizim adam
Aha, geri sayayım, geri sayayım. Bunu kes. Bir şey diyeyim. Shelly gerçekten geliyor, Shelly geliyor. Kaç kaç, ultilerse ölürüz. Bence girmeseydin. Girmeseydin. Ölme ölme ölme.
öldüm ya. Bu sefer de risk almak istedim biraz, ne olacak acaba?
Risk almasaydın keşke.
Bedava kazanmak her zaman olmaz kanka. Biraz eğlenceli olsun. Ya alırız az sonra zaten. Sıkıntı yok bu adamlara.
Of, ulti attı direkt. Psikopat herif. Psikopat herif ulti attı. Aha, kırmızı sayım, geri sayım.
Oha! Onların sayımı.
Koş koş. Yok et burayı.
Topla orayı, kaç. Kaç kaç kaç.
Araba geliyor, araba geliyor.
Watch and learn.
Ne arabası lan? Tren geliyor. Kaç kaç kaç.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Bana kaç. Önde dururum.
Fearless, fearless, don't. Yapma.
Nasıl kaç? <laughs> Tamam, ben öndeyim, tutarım onu.
6, 5, 4, 3, 2.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel. Sonunda var ya o benim ulti atmam her şeyi değiştirdi. Güzel bir oyundu.
Ben de ulti attım, biraz şey yaptım, adamları sarstım kanka.
Sen ilk başta satmasaydın güzel olurdu.
I'm too good.
Sataksın.
Satmak istedim kanka ya.
Sataksın.
Watch out, here I come.
Ama kanka eğlenceli olmadı mı? Biraz risk oldu.
Eğlenceli oldu. Arada böyle satmak mı lazım diyorsun?
Biraz risk oldu. <laughs> Tabii oğlum, content, içerik.
Fark ettim mi? İki eldir bizlere oyunu yeni öğrenen arkadaşlar geliyor.
Eşlik ediyor bize.
Eşlik ediyor.
Snake. Snake bu yeni değil gibi bak mesela.
Mesela Snake. Bakalım. Of of, çok güzel hasar, çok güzel hasar.
Oo, çok güzel vurdunuz kanka. Dur ben şuraya pusayım bir. Javer. <clears throat> Javer.
Bunu da aldık. Yalnız bir şey diyeyim mi?
Oo kanka. Bana çok vurdu.
Oy!
Snake, Snake, Snake.
Snake, Snake'le, Snake'le.
Snake bir sneaky, sneaky peeky.
Pretty for pain.
Snake, Sneaky Peaky. Tren gelir, hoş gelir.
Yo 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 yo.
Benim ultim dolmadı daha.
Kanka bunlar ne yapıyor? Karşıda da boğa var kanka, adam ne biçim ya.
Bu öldü biri, öldü. Shelly öldü. O da öldü.
Aa öldü de oraya gidemeyiz ya. Bul aldı onun şeylerini, elmaslarını.
Gir bula, gir bula, gir bula. Topla kaç, topla kaç.
Aldım kaçtım.
Topla kaç, topla kaç. Toplayıp Snake, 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 Snake lütfen.
Kanka. Snake ay.
Ay be, Snake be.
Watch out, here I come.
Bizimki snake değil, sinek kanka, adamın hiçbir etkisi yok ki.
<laughs> Şunu kes. Javer, Javer şuna dal. Oha.
Kanka düşürdüm adamı.
Ben de düştüm arkada.
Watch out, here I come.
Kanka elmasları tam değil şu anda. Hadi. Bizim sinek. Neyse koşacağız koşacağız koşacağız. Şu an başka şansımız yok.
Canım yok benim.
Ben ilerliyorum.
Bunu keselim.
Hadi sinek hadi.
Hadi, hadi. Oğlum ben yanlış yere attım.
Bizim sinek var ya, etkisiz. Bizim sinek etkisiz eleman ya.
Şu bizim adamların elmas kaybetmesi lazımdı değil mi?
Evet inanamıyorum, bizim sinek ulti atıyor. Kime atıyor kanka sence?
Duvara attığını gördüm ben.
Duvara attı. O 11'lik adam var, onu atar mı hiç?
Too
Duvara attı adam.
Yok kardeşim böyle yakıncı oynuyoruz olmuyor ya.
pretty for pain.
Bizi oynatmıyorlar yani.
Ben şaşmaz, ben koltçuyum.
Şurada bir
Şaşmaz yani.
şu Jesse'yi bir açayım. Sen asıl oyunları o zaman gör kanka. Ben fena Jesse oynarım biliyor musun?
Göreceğiz. Jesse ne zaman açılıyor?
2000 kupada açılıyor. Ama kutudan da çıkabilir, belli
Watch out, here I come.
Hadi bakalım.
olmaz.
O troll geldi bu sefer de.
<laughs> Bay Troll. 38 ha, bir de Kayseri dolandırmasın.
Arkadaki şeye bak.
Tabii Kayserilere dolandırıcı demiyoruz.
Çok güzel, çok güzel vurdum da.
Asla <laughs> Kayseriler bize.
Boş ulti attım. Ne? Arkada öldüm de neyse boş ver. Önemli değil o kadar. Tren gelir, hoş gelir.
Too pretty for pain. Watch and learn.
Javer geliyorum.
Edgar! Edgar!
Ya bir şey yapamadım oraya.
Edgar'ımı aldı kanka ya.
Şu adam öldür, kupa getirdi bize.
Benim ayı var.
Bu adam bize kupa getirdi.
Benim ayı var.
Oy, bu da kupa getirdi. Çok güzel, çok güzel.
Oo, bu Edgar, Edgar.
Aa, o karşı attı.
No way!
Bunu ben aldım. Edgar geliyor. Edgar gelir.
Kanka öldük öldük.
Ya arkaya gitsem tren öldürecekti.
Kanka kaybedeceğiz yalnız.
Brawn and beauty.
Hızlı hızlı hızlı.
Bunu al, bunu al. Al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu, al bunu, al bunu. Adam nasıl bir anda girdi bir anda çıktı ya.
Albino albino.
Time for trouble.
Tamam, bende 3 var.
3 3'e 8. Bunu almamız lazım.
Tamam tamam, ortayı vermedik mi sıkıntı yok.
Aa, bu adam geldi. Ne? Öldü bu.
Kanka tren sonu. Tren çıkışı. Edgar kaç.
Ben kaçtım. Bende bir tane vardı. Bunu kes, bunu kes.
Bravo. Bizim Edgar kime bakıyor? Ha, 8'liğe bakıyormuş.
Hadi bunu kes.
Brawn and
Kaçtı ultiyle.
Abi adam gerçekten Edgar'ı köpek gibi oynuyor ya. Shelly ve Edgar. Shelly ve Edgar. Adam Shelly'si 5 level'mış.
Bu el trenimiz yıkıldı ya. Hızlı hızlı hızlı.
Seri.
Brawn and beauty.
Seri.
Aynen kanka.
Evet. <clears throat> Allah'tan karşıda Shelly yok ya. Shelly çok lanet bir, gereksiz bir hero.
Brawn and beauty.
<clears throat> Bu el burada güçsüz ama ya.
Bunu al bunu. Bizim adam fazla ileri gitti. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu.
Tamam, sıkıntı yok. Ortayı aldım.
Ne?
Kanka ben de sağdakindeydim ya.
Brawn and beauty.
Saçma. Geldim, geldim, geldim.
Tamam.
Vur buna, vur buna. Adam ultiyle kaçıyor, güzel. Ha, öldü biri.
<clears throat>
Onu alırız aslında ya. Oy çok güzel, çok güzel. Tren gelir, koş gelir.
Vur şuna.
Vur, vurduk. Canı çok az, canı çok az. Edgar'ımızın. Bu da öldü. Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Ayı öldürdü adam.
Aa, burada bir şey getirdi. Tamam, bu el bizde ya, net bizde.
Ay öldüm ben. Öldüm ben.
Ne?
No have mercy.
Kanka orada takıldım. Çar yürümedi. Koşalım üstlerine, koşalım.
Brawn and beauty.
Koş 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 koş.
14 saniye alırız alırız.
Koş koş koş. Koş. Koş, vur buna, vur buna, vur buna, vur buna.
Ortak ortak ortak.
Kol döndük. Kaç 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 kaç. Al kaç, al kaç. Al kaç, al kaç.
Kanka sen şu al kaç yok işte orada.
Hey, what? I'm too pretty.
Tren bize çok kötü geldi orada. Tekrar gireceğiz. Hazırlan.
Ben ölüyüm.
Time for trouble.
Doğdum.
Gerçekten mi?
Geldim.
Bizimki yaptı.
Çok güzel.
<laughs> Hayır ölme, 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 ölme.
Çok güzel. Geri çık, geri çık. Sakın, sakın, sakın. Sakın, sakın, sakın.
Sakın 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 ha.
Sakın ha.
Yaklaşmayın yanına. <laughs> Yine olağanüstü playlerle bizim şey oynadı bu sefer.
Evet, 2-1 kazandık ve abi gerçekten bir an bittiğimiz dediğim anda küllerimizden doğduk. Shelly sağ olsun.
Gerçekten yıldız oyuncuyu hak etti. Hak etti.
Hak etti, bence de hak etti Shelly. Gerçekten tam bir yıldız gibi.
O zorla zorla gitti aldı yani orayı.
Prime time, baby.
Helal olsun kardeşime.
Evet.
Nick'i neydi lan, ismini okusaydık video <laughs> çıksaydı ünlü olsaydı.
Brawn and beauty.
Yok, Nick'i çok garip bir nick olduğu için okunamaz bir nick.
<laughs> Devam.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Nita. Nita mı oynuyorsun?
Her zamanki gibi. Kanka bu oyun başlangıcında Nita yani bilmeyenler için, yeni başlayanlar için muhteşem bir çar.
Too pretty for pain. Time for trouble.
Niye biliyor musun?
Neden?
Vuruş şeyleri kanka çok geniş ve
Direkt öldü bu.
otomatik atma var ya bu oyunda. Direkt otomatik atıyorsun. Normal bir kere tıklayınca.
Tren geliyor.
O otomatik attığın zaman kesinlikle isabet ediyor. Kaçırma şansın yok. O yüzden tam bir yeni oyuncu şeyi.
Ben düştüm. Double colt. Anladım orasını da double colt.
Time for trouble.
Double.
Bir de double gold.
Çok güzel. Çok güzel. Harika. O da öldü.
Huu, kanka vallahi ter geldi ya.
Evet, ortayı vermiyoruz. Orta var ya bizim kırmızı çizgimiz. Verirsek
Karımızı. <laughs>
ben ölüyordum. Öldüm. Aa, arkada öldüm ben. Arkada öldüm ben.
Tamam, sıkıntı yok.
Topla beni, topla beni, topla beni. Ben geldim sana.
Kanka seni değil de elmaslarını toplasam olmaz mı? Dur şurada bir boş yapayım dedim.
Çek, güzel. Bu da öldü. Çok güzel.
Sorry, noob.
Yani affetmiyoruz ya. Ben 7 taneyle böyle şu ortalıkta dolaşayım da bunlar bir heyecanlansın.
<clears throat> Nita beni az kalsın kesiyordu.
No have mercy.
Ben öldüm, ben öldüm. Yapma Javer, yapma Javer.
Too pretty for pain. Hayır. This is too easy.
Bunu da öldür. Çok güzel, bunu da aldık. Çok güzel. Bu koltuğa ölmeyelim.
Bu.
Ha, bu da öldü. Çok güzel. Çok güzel. Harika.
Kanka adamları rezil ettik ya.
Adamlar harbiden rezil oldu.
That's gotta hurt.
Yalnız beni de rezil ediyorlardı bir anda. <laughs>
Evet, son kill'i de aldık. Son kill'i aldık ve yıldız oyuncu gene Javer. Biz neden olmadık? Bendim bence ya.
Kanka ama ben çok topladım, çok dolaştım.
Evet, güzeldi. Güzeldi.
Hep ucundan döndüm. Arada bir satıyor gibi oldum da hiç satmadım.
Aynen. Gönülden inananlar like tuşuna bassın.
Satmaya çalıştım fakat
Time for trouble.
Hı.
satamadım, adamlar öldüremedi.
Evet, Brawl Pass'ten ne kazanıyormuşuz? Büyük kutu açalım. Altın, güç puanı. <clears throat> Başka güç puanı. Şey ver ya. Neydi ismi? Kolta verseydi keşke. Bir savaş kutusu verdi. Altın.
Kanka Jesse bu arada 2000 değilmiş.
Açmış.
Jesse 500'müş.
Güzel. Güzel.
Yakın zamanda bir Jesse Colt yaparız ya. Güçlü olur.
Yaparız. Evet.
Hazırım.
Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki serimizde görüşmek dileğiyle.